Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte size olur musun? Cam ikidir öyle, yani böyle atmayı düşünüyorum. Sizin de yorumlarda bir fikirlerinizi düşünebilirsiniz. Bugün öğle güncellemesine, hatta Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün güncellemesinden başlayalım. Yarın İstanbul'da aralıklı kısa süreli yağışlarını bekliyoruz pazar günü. Ve sürprizi arkadaşlar bugün açıklayacağım. İstanbul Çekmeköy. Bakın salı ve çarşamba günü sulu kar veriyor. Hemen Wikchars'tan da bir bakalım istiyorsanız. Hemen girdik. Türkiye'ye yaklaşalım. Türkiye'ye yaklaştık. Yaklaştın, evet. Şimdi bugün İstanbul'da orta düzeyde bir yağmur geçti. Ve bakın şurada bir sulu kar meydana gelebilir. İstanbul Anadolu yakası için genellik olarak. Ve ayın üçünde akşam altı, yani on sekiz sıfır sıfırda Bursa'da yoğun vortex'e benzeyen bir yağış, yani tipi şeklinde bir yağış meydana gelebilir. İstanbul'da da sulu kar yağışı. Ondan sonra ayın dördü öğle saatlerinde hafif yine sulu kar İstanbul için. Bursa'ya da yine aynı şekilde şiddetli bir kar. Ondan sonra ayın beşini, dördünden beşe geçişte İstanbul'da bir kar yağışı. Ondan sonra beşinde kar yağışı var. Altısına geçerken var. Sonra daha şiddetlisi altısı akşam saatlerinde geliyor ve altısından yedisine geçişte birazcık vortex, vortex vurma ihtimali olabilir. İstanbul'a kıyı, kıyı kesimlerine. Ondan sonra da sulu kar yağışları gelip gidebilir. Arkadaşlar şimdi burada ülkemize eksi sekizlik bir sistem gelme ihtimali olabilir. Yani büyük ihtimalle de olacaktır. yüzde doksan dokuz ihtimalle ayın otuz otuz biri birinde ikisini de kısmen içine alacak şekilde bir soğuk hava dalgası gözüküyor. Sonra ayın dördü öğle saatlerinde girişine, hatta bir üçünden dördüne geçişte bir salınım var kutuplardan. Şu şekilde gördüğünüz gibi ülkemize Marmara, İzmir, Akdeniz'e kadar iniyor. Bu şekilde on sekizinde tekrardan bir soğuk hava dalgası gelebilir. Onu da size söyleyeyim. Yani İstanbul için bir kar söz konusu arkadaşlar. Bir kar dalgası görebiliriz arkadaşlar İstanbul için.
Arkadaşlar bir de Hava Turka'ya bakalım. Diyagramlarına. Arkadaşlar şu anda İstanbul'un diyagramlarını, diyagramını görüyorsunuz. Bu şekilde dağınık olarak günlere. Şurada ayın otuzda büyük ihtimalle kar yağacaktır. yetmiş bir, seksen dörtlük ihtimal veriyor. Yarın akşam. Bu şekilde diyagramını da görebiliyorsunuz İstanbul'un. Bir de İzmir'inkine bakalım. İzmir'inki. Bu şekilde İzmir'de kar ihtimallerimiz var. Bir de Ankara'ya bakalım. Evet, şu anda Ankara'nın da ihtimallerini görüyorsunuz. Ankara'da da bu şekilde kırk beşlerde, otuz dokuzlarda dolanıyor. Olasılıklar kırk sekizde var. yüzde yüz kırk sekiz, yüzde kırk sekiz ihtimalle olacaktır arkadaşlar. Kar yağışı Ankara için. Bu akşam diyor, onu da iptal edebiliriz yani. İşte onu bakmadan bakabiliriz. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Hmm, kanalıma abone olup beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hangi oyun videosunu veya bana önereceğiniz bir şeyler varsa, bir oyunlar veya Roblox için Roblox'dan hangi oyun oynayayım, bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Minecraft serimiz başladı. Birinci bölümünü o bu, e, bu videodan sonra da ikinci bölüm gelecektir. Onu da size söyleyeyim. Büyük ihtimalle her gün e, böyle elimden geldiğince videolar atmayı atmaya çalışacağım arkadaşlar. Burada videomu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.